Hava direncinin ihmal edildiği bir ortamda H yüksekliğinden serbest bırakılan cisim yere elli metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla çarpıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Cisim yere beş saniyede düşer. Cisim yüz yirmi beş metre yükseklikten bırakılmıştır. Cisim yere çarpmadan önceki son saniyede elli beş metre yol alır. elli metre bölü saniye büyüklüğünde hızla yere çarpıyorsa bu cisim beş, on beş, yirmi beş, otuz beş ve kırk beş metre yol alarak ilerleyecektir. Bunu nereden buldum ben? V eşittir G çarpı T'den. Burası elliye on T dersem T buradan ne çıkacaktır? beş saniye çıkacaktır. Yani beş saniyede yere düştüğüne göre almış olduğu yollar birinci saniyede beş metre, ikinci saniyede on beş, üçte yirmi beş, dörtte otuz beş, beşinci saniyede kırk beş metre yol almıştır. Cisim yere beş saniyede düşer. Doğru. Cisim yüz yirmi beş metre yükseklikten bırakılmıştır. Burayı toplarsam seksen buraya yapar. Şurası yüz beş yapar. yüz yirmi, yüz on, yüz yirmi beş metre yükseklikten bırakılmıştır. Doğru. Cisim yere çarpmadan önceki son saniyesinde elli beş metre yol almıştır diyor. Hayır, son saniyesinde kırk beş metre yol almıştır. Cevabımız bir iki D şıkkıdır. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda M, iki M, M kütleleri K L M cisimleri iki H, H ve H yüksekliklerinden serbest bırakıldığında yere çarpma hızlarının büyüklükleri V K, V L ve V M oluyor. Buna göre V K, V L ve V M arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Kütlenin yere çarpma hızında bir etkisi yoktur. Yükseklik arttıkça yere çarpma hızı da artar. Buna göre V K büyüktür, V L ile V M birbirine eşittir. Cevabımız B şıkkıdır. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda K noktasından serbest bırakılan cisim K L arasını T bir sürede, L M arasını T iki sürede alıyor. Buna göre T bir bölü T iki oranı kaçtır? Şimdi dokuz H'a yedi H dediği için ben buna H, üç H, beş H ve yedi H şeklinde bölebilirim. T bire baktığımız zaman bakın buraya üç bölme girdiği için T bire üç saniye yazıyorum. Buraya da yedi H sadece yedi girdiği için oraya da bir saniye. Oranlarsam üç çıkar. Cevabımız C şıkkıdır. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda K noktasından serbest bırakılan cisim L noktasından V büyüklüğündeki hızla geçip M noktasından üç V büyüklüğündeki hızla çarpıyor. Buna göre K L arasının uzaklığına L M arası uzaklığa oranı kaçtır? Şimdi K L arasına baktığımız zaman buradan V ile geçiyorsa mesela ben buna on dersem buraya otuz diyebilirim. sıfır ile on arasını bir saniyede alır. on ile otuz arasını iki saniyede alacaktır. E bir saniyede beş metre yol gider. iki saniyede bakın on beş metre ve yirmi beş metre yol gider. Oranladığımız zaman beş bölü kırk yapar. Cevap da bir bölü sekiz olur. C şıkkıdır.
Hava direncinin ihmal edildiği ortamda K noktasındaki cisim serbest bırakıldığı anda L noktasındaki cismin büyüklüğü iki V olan hızla düşey olarak atılıyor. Cisimler aynı anda yere çarptığında L'nin hızının büyüklüğü üç V olduğuna göre cisimlerin yerden yükseklikleri oranı H bir bölü H iki oranı kaçtır? Şimdi buradan iki V ile üç V'ye geldiğine göre bu cisim buradan buraya bir saniyede gelmiştir. Ve cisimler yere aynı anda düştüğüne göre bu cisim de yere bir saniyede düşecektir. E, K serbest bırakıldığı için yere beş metrede düşecektir. E, bu ise burayı ben yirmi kabul edersem, burayı da otuz kabul edersem yirmi ile otuz arasında yirmi beş metre yazabilirim. Yani yirminin beş fazlasını yazıyorum. yirmi beş. Ve oranladığımız zaman beş bölü yirmi beşten bir bölü beş çıkacaktır. Cevabımız A şıkkıdır. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda yerden yukarı doğru büyüklüğü V sıfır ile düşey atılan cisim yere sekiz saniyede düşüyor. Buna göre altıncı saniyede sonunda cismin yerden yüksekliği kaç metre olur? Şimdi ben bunu parça parça şeklinde yazmak istiyorum. Benim cismim şurada. Bu cisim sekiz saniyede yere düşüyorsa o zaman bakın şu şekilde çıkacak ve şu şekilde indiğini varsayarsam ve sekiz saniyede düşüyorsa yere bu cisim dört saniyede yukarıya çıkar, dört saniyede de aşağıya inecektir. Şimdi şuraya dört parçaya bölüyorum. Şurası birinci saniye, ikinci saniye, üçüncü saniye ve dördüncü saniye. Şurası beşinci saniye ve burası altıncı saniye. Bana altıncı saniyedeki yerden yüksekliğimi soruyor. E, bu cisim buradan buraya çıktığında toplamda bakın beş, on beş, yirmi beş ve otuz beş şeklinde yollar alacaktır. E şimdi şurayı çiziyorum çünkü bu kadar yolu kat etmiş. Gideceği daha bu kadar yol var. Yani yerden yüksekteki olan kısmıdır. otuz beş ile yirmi beşi toplarsam altmış yapacaktır. Cevabımız E şıkkıdır. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda yerden üç V büyüklüğündeki hızıyla atılan cisim yerden H bir kadar yükseklikteki L noktasından iki V, L noktasından H iki kadar yükseklikteki M noktasından V büyüklüğünde hızla geçiyor. Buna göre H bir bölü H iki oranı kaçtır? Şimdi şurayı mesela otuz kabul etsem, şurayı yirmi, şurayı da on kabul etsem. otuzdan yirmiye doğru giderken azaldığı için otuzun beş eksiği yani yirmi beş metre yol alacaktır. Zaten otuzdan yirmiye bir saniyede. yirmiden ona düştüğü için de buradan buraya da on beş metre yol alacaktır. Cevabımız yirmi beş bölü on beş. beşe bölersem beş, beşe bölersem üç. Cevabımız beş bölü üç C şıkkıdır.
Kenar uzunlukları A ve iki A olan aynı maddeden yapılmış küre küp biçimindeki cisimler hava ortamından yeteri kadar yükseklikten ser-, şekildeki konumlardan serbest bırakıldıklarında sırasıyla V bir ve V iki limit hızlarına ulaşıyorlar. Buna göre V bir bölü V iki oranı kaçtır? Şimdi burada limit hızı sorduğu için burası A küptür. Şurası görmüş olduğunuz gibi sekiz A küptür. Yani buranın kütlesine M dersem buranın kütlesine ben sekiz M derim. M G eşittir K A kare, çünkü yüzey alanını, burada benim yüzey alanım önemli. V birin karesi. E diğer taraftan da sekiz M G eşittir K dört A kare V ikinin karesi. Taraf tarafa oranladığımda M G'ler gitti, K'lar gitti, A kareler gitti. bir bölü iki V bir bölü V ikinin karekökü gelmiş oldu. Bunu da yukarıya attığımız zaman cevabımız kök iki bölü iki yapacaktır. A şıkkıdır. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda yerden h kadar yükseklikten düşey yukarı doğru atılan cismin yere düşünceye kadar geçen sürede hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre h yüksekliği kaç metredir? E şimdi ben bunu şu şekilde yazayım. Bir tane cismim var. H kadar yükseklikten yukarıya doğru otuz metre bölü saniye hızla atılıyor. Yukarıya çıkıyor ve düşüyor. Şimdi buradan şurası üç saniye. E bunun toplam uçuş süresi sekiz saniye olduğu için buradan yere de beş saniyede gelmiştir. E H yüksekliğini soruyor. üç saniye bura olduğuna göre beş, on beş, yirmi beş. E şuraya ne kalmış oldu? otuz beş ve kırk beş. Bunun ikisini toplarsam da seksen metre yapar. Yani H yüksekliği seksendir. D şıkkıdır. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda K ve L noktalarındaki cisimler V bir ve V iki büyüklüğündeki hızlarla aynı anda şekildeki gibi düşey olarak atılıyor. Buna göre cisimler karşılaştıkları anda K cisminin hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? E şimdi bir de benim yüz seksen metre yolum var. yirmi beş artı otuz beş çarpı T dersem bunların karşılaşma sürelerini bulurum. T eşittir buradan üç saniye çıkacaktır. üç saniye sonra bunlar karşılaştıklarına göre bana kimi soruyordu? K cisminin hızının büyüklüğünü. Yani yirmi beşin üstüne sayıyoruz bakın. Yani kaç sayacağım? Şöyle sayalım. V son eşittir V sıfır artı G çarpı T. V son, V sıfır dediğimiz kaç? yirmi beş artı on çarpı üç. yirmi beş artı otuzdan bu da ne yapar? elli beş metre bölü saniye yapar. Cevabımız D şıkkıdır.
Hava direncinin önemsenmediği ortamda otuz metre bölü saniye büyüklüğündeki sabit hızla yükselmekte olan balondan bir taş balona göre yirmi metre bölü saniye hızla düşey aşağı atılıyor. Taş yere beş saniyede düştüğüne göre taş atıldığı anda balonun yerden yüksekliği kaç metredir? Şimdi şu şekilde balonu düşünürsek balon yukarıya doğru otuz metre bölü saniye hızla yükseliyor. Elimdeki bir taşı da yirmi metre bölü saniye hızla yere doğru fırlatıyorum. Ve elimdeki taş yere göre on metre bölü saniye hızla yukarıya doğru yükselecektir ve sonra düşecektir. Bana şuradaki yüksekliğin kaç olduğunu soruyor. E bu cisim yere on metre bölü saniye hızla atıldığında yukarıya bir saniyede çıkar. E geriye kalan dört saniyede burada olacaktır. E bir saniyesi burada, üç saniyesi de buraya kalacaktır. Bu da ne demektir? beş, on beş, yirmi beş ve otuz beş. Bunları topladığımız zaman cevabımız yetmiş beş çıkacaktır. A şıkkı. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda bir cisim beş H yüksekliğinden yirmi metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla düşey aşağı atıldığında üç H yüksekliğinden başka bir cisimde serbest bırakılıyor. Cisimler yere aynı anda çarptıklarına göre H kaç metredir? Şimdi beş H yüksekliğinden bırakılan cisim için V sıfır çarpı T artı bir bölü iki G T kare yazıyorum. E, üç H yüksekliğinden serbest bırakılan bir cisim ise üç H eşittir bir bölü iki G T kare. Bunu burada yerine yazarsam beş H eşittir ve sıfır da yirmidir. yirmi T artı üç H yapar. üç H'ı karşıya atarsam iki H eşittir yirmi T yapar. T buradan, T buradan, H buradan on T çıkacaktır. H'ımızın değeri on T'dir. Şimdi buradaki H yerine on T yazarsam yani üç çarpı on T eşittir bir bölü iki on T kare. otuz T eşittir beş T kare. T'ler gitti. T buradan altı saniye çıkmış oldu. Şimdi buradaki T'yi de yerine yazarsam üç H eşittir bir bölü iki on, altının karesinden otuz altı. üç H eşittir yüz seksen, H eşittir altmış metre çıkacaktır. Cevabımız B şıkkıdır.